Arkadaşlar ben bugün toplarımı kaydıraktan kaydırakta.
Evet arkadaşlar, Açelya toplarını kaydıracak kaydırakta.
Bakın
Açelya. Aa, ne var onda Açelya?
bir sürü var.
Oo arkadaşlar, bir sürü topu var Açelya'nın.
Benim bir sürü topum var. Dökeyim mi?
Aa, dök hadi Açelya, bakalım senin bir sürü topların varmış Açelya.
Dökemiyorum.
Dökemiyor musun? Merdivenden çık, dökmeye çalış hadi.
Tamam.
Bakın arkadaşlar, Açelya bütün topları dökecek. Aa! <laughs> Açelya hepsini döktün Açelya.
Yayıldı. Yayıldı.
<laughs> Açelya hepsi döküldü buraya arkadaşlar, hepsi döküldü. Ama topların yarısı hep kaydıraksız döküldü. <laughs> Kaymadan döküldü. Açelya toplarını al, bir daha kaydır hadi. Ellerini kocaman al hepsini. Al kocaman anneciğim.
Ben alamıyorum.
Alabilirsin annem. Ha? Kaydır anneciğim onları. Bir daha kaydır, görsün arkadaşların.
Tamam. Ana bunun poşetinde bir şey var. Poşette bir şey var.
Ne var annem? Aa, neymiş o?
Oyuncak.
Evet annem, o senin Legon'du anneciğim.
Bak bir tane daha top.
Bir tane daha mı top var?
Bak.
Oo, çok güzel. Hadi at da oyna. Kaydıraktan kaydır onları.
Tamam.
Hadi Açelya. Kaydır anneciğim.
Toplayacağım. Diyeceğim de öyle yapayım.
Arkadaşlar Açelya topluyor toplarını. Kaydıracak tekrardan. Açelya hepsini topluyor arkadaşlar.
Bu ne?
O da top.
Evet.
<laughs> O hangi renk Açelya?
O sarı.
Sarı.
Kesinlikle mavi.
Mavi öbürleri. Bu da yeşil. O da mavi. Yeşil, sarı, kırmızı, mavi, yeşil, sarı, mavi, yeşil, kırmızı, yeşil, Ve yeşil. Hadi onları, ay yeşil düştü. Hadi şimdi geri onları kaydır anneciğim. Biz ha, onları da mı toplayacaksın?
Bir tane daha çok var. Daha
Arkadaşlar hepsini toplayacakmış Açelya. Oo.
Maske top.
Aa, arkadaşlar o ne topu?
Maske top, maske, maske.
Hangisi?
Bu maske top.
Ha, basket topu arkadaşlar o.
Bunu da koyalım.
Hı. Açelya hepsini topladı arkadaşlar. Gördünüz mü? Hepsini topladı.
Orada da var. Burada da var.
Bravo sana Açelya, bravo. Evet arkadaşlar hepsini topladı şimdi Açelya. Hadi bir daha kaydır o toplarını, bekliyoruz seni heyecanla.
Tamam.
Açelya seni bekliyoruz heyecanla. Hadi anneciğim.
Tamam. Ha, tamam.
Arkadaşlar evet Açelya şimdi toplarını yine kaydıracak. Vay arkadaşlar gördünüz mü ne kadar güzel oldu. <laughs> Açelya aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi?
Evinin içinde de toplar var ya burada bak. Büyük toplar var, onları da topla. Onları da kaydırabilirsin annem.
Tamam.
Heh, kaydır anneciğim. Ay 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 nereye geldi? <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar, Açelya ne güzel kaydırdı toplarını. Evet. Aa, ne kadar çok topun var senin. <laughs> Ay, gördünüz mü? <laughs> Açelya'nın çok güzel topları var. Rengarenk. Aa, evet. Açelya ay duvara geldi. Açelya çok güzeldi.
Aklıma ne geldi?
Açelya, aklıma bir şey daha geldi.
Ne? Ne geldi?
Bebeklerini de o kaydırabilirsin, bebeklerini de.
Oley oley oley!
<laughs> Evet, hadi kaydıralım. <laughs> Arkadaşlar Açelya bebeklerini de kaydırıyor. Pembe panteri kaydırıyor. Huu, evet. Arkadaşlar evet bebeğini de kaydırıyor. Kaydır bakalım bebeğini.
Uyan bebek o.
Evet, hem uyuyor hem uyanıyor değil mi?
Hep uyuyor. Hem uyuyor hem de uyanıyor.
Gösterir misin bize bir?
Hem uyanıyor hem uyuyor hem uyanıyor hem uyuyor hem uyanıyor hem uyuyor.
<laughs> Aa, arkadaşlar o da kaydı. Hem uyuyor hem uyanıyor.
Ben de kaydırayım mı?
Evet, kaydırabilirsin annem. Aa, bütün bebeklerini kaydırıyor Açelya arkadaşlar. Ay, nasıl kaydırdın kız? Ay. <laughs> Arkadaşlar hepsini kaydırıyor Açelya. <laughs> Açelya çok güzel.
Ne?
Çok eğlenceli. Ay, ineği de kaydırdı arkadaşlar. Şirineyi de kaydırdı. Ayıcık. Aa, tavşanı da kaydırdı. Köpeğini de kaydırdı. <laughs> Açelya orada ayıcığın da var. Aa, bebeklerini hep kaydırdı arkadaşlar.
Hani Bebeği alabilir miyim?
Hoppa, ayıcığını da arkadaşlar rafta hiç bebek kalmadı. Hepsini kaydırdı buraya.
Anne kanguru nerede?
Nasıl yaptın? Kanguru orada annem.
Nerede?
Bak orada.
Nerede?
Göremedin mi?
Göremedim.
Bak burada Açelya bak. Kanguru oraya saklanmış beni kaydırma diye.
Ne?
<laughs> Alalım mı?
Onu da alalım.
Kanguru saklanma oraya, saklanma. Gel buraya, seni de kaydıracak Açelya. <laughs>
Gel. Seni de kaydıracağım.
Oo, nasıl kaydılar annem? Arkadaşlar hepsi üst üste geldi. <laughs> O ne? O elbise, ayıcığının elbisesi. <laughs> Onu da mı kaydıracaksın yoksa çok komiksin Açelya.
Evet. Hayır, bu ayıcığın
Elbisesi.
elbisesi.
Evet.
Ayıcık nerede ya?
O burada bak, araştır bak orada arada. Bak bakalım. Tavşanın orada bak. Hepsini dağıt bakalım. Dağıt bakalım hepsini.
Ne?
Dağıt böyle bakalım. Bulabilecek misin bakalım. Ayıcığı buluyor. Arkadaşlar buldu. Evet buluyor buluyor. Evet. Bulabilecek mi arkadaşlar? Burada ayıcık görmedi daha. Evet evet. Buldu.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar o ayıcığın elbisesiydi. Açelya çok güzel oyundu. Hadi Açelya arkadaşlarına hoşça kal de.
Hoşça kal arkadaşlar. Siz de yapın. Bunları kaydırın. Bunu da topları
Hepsini kaydırın arkadaşlar.
hepsini kaydırın.
Arkadaşlar kanalımıza
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.